Arkadaşlar merhaba. Bugün size ön hidrolik disk fren nasıl ayarlanır onu anlatacağım. Hidrolik disk frenimiz var ve sıfır bisiklet alıyorsunuz. Disk frenimiz sürtüyor. Buna sizinle alakalı bilgi aktarmak istiyorum. Rotorumuz ve kaliperimiz. Burada iki tane 5 alyan civatamız var. Bunları çok az bir şekilde gevşeltiyorum. Şu şekilde videoda görmüş olduğunuz şekilde. Aşağıdan ve yukarıdan. Ve şu anda kaliperimiz boşta. Ön fren kolunu sıkıyorum. Şu şekilde. Sıktıktan sonra burayı sıkılı bırakıyorum. Ve buradaki civataları üsttekini ve aşağıdakini tatlı bir şekilde sıkıyorum. Tekrar yukarıyı sıkıyorum. Ve frenimiz ayarlanmış oldu. Ön fren ayarlama şekli de bu şekilde.